Bugün biz Eymen'le çiftlik hayvanlarımız var burada. Bakın çiftlik hayvanlarımızı ne yapacağız Eymen'cim bugün biz?
Şimdi bunu yıkayacak.
Kamyonete yükleyeceğiz değil mi?
Hadi şimdi.
Dur bakalım şöyle bir gösterelim.
Yıkıyor.
Aslında burada bizim vahşi hayvanlarımız da var.
Yıkıyor.
Onları da tek tek yükleyeceğiz. Eymen'in kamyonetini bir görelim. Kamyoneti getir bakalım Eymen geri geriye birazcık. Getirdin mi?
Dedi.
He, birazcık daha yanaştırabilirsin aslında ama. Aynen aynen. Yeter şimdi. Şimdi hayvanlarımızı şöyle yapalım mı Eymen'cim? Mesela bunları bak nasıl yerleştirelim biliyor musun? Mesela bu ineğimizi böyle yerleştirelim. Yani dışarıya bakıyor olsun. Atımızı da yine aynı dışarıya baktıralım. Sonra diğer hayvanlarımızı ama böyle yatırma bence. Abi evet öyle diz. Ha, bak ben sana göstereyim mi? Şöyle. Bunları da böyle. Tek tek sırayla biz arkadaşlara Eymen'in hayvanlarını... Ay Eymen şurada kafeste bir şey görüyorum. Bu ne?
Kapışmak.
Aa, kafeste aslan var. Zürafamızı da aldık. Filimizi de alalım bakalım. Burada fil var.
Yıkıyor.
Hı hı. Su aygırı sanırım. Onu da alalım.
Sarı bu.
Evet o su aygırına benziyor.
Sarı.
Şunlar kaldı. Bakın burada çiftlik traktörümüz var bir tane.
Bakın.
İçerisinde tavuğumuz, yumurtaları var.
Burada. Burada. Şimdi.
O tavuk, diğeri ise horoz. Buradaki de horoz. Bir tane tavuğumuz, bir tane de horozumuz var.
Burada da
Ha? O evet tavuk yumurta yapıyor.
tavuk.
Yumurtluyor, evet yumurtluyor tavuğumuz o bizim.
Bunlar şimdi aşağı işi, başa bu işi, bu başa işi, kapar işi, şu kapar.
Onu da koyabilirsin. Ay bakar mısın? Çok tatlış bakıyor bunlar. Evet. Aa evet anneciğim doğru söyledin.
Öyle dedik biz.
Evet.
Öyle dedik.
Haydi bakalım onları da yerleştiriyoruz güzelce.
Biliyorsunuz.
Neler var burada? Zebramız var, aslanımız var, kaplanımız, maymunumuz, su aygırımız. Ondan sonra zürafamız. Burada da çok tatlış bir at ve ineğimiz var. Değil mi Eymen? Hadi onları sen nereye götüreceksin? Onları bir boşalt. Sonra aslında şunu traktörümüzle götürebilirdik Eymen'cim. Traktörümüzü hareket ettirelim mi? Hadi bakalım ettir bakalım.
Hadi.
Traktörü de kullan.
Şan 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 kıya.
Ben mi kullanayım? Tamam.
Ben de bunu
Traktörümüz geliyor. Geliyor arkadaşlar.
buna baktım. Bir şaplaştım da.
Gidiyoruz biz.
Şapladım.
Evet. Şimdi çıktık çiftliğimizden. Çiftliğimizden çıktık değil mi Eymen? Eymen beni bekler misin? Gelemiyoruz biz. Sanki bizim biraz traktörümüz bozuk. Çok yavaş gidiyor. Sen bizi de beklersen şöyle bakalım Eymen nereye gidiyor? Ama sen çok hızlı gidiyorsun. Ben seni alamıyorum böyle. Aa, uçtu gitti Eymen.